Yo biz çıkartırız kanka ya. Tabi tabi opel alınca çıkıyor kanka. Kârı da ya şu an ne geçerse geçsin oradan kar bırakıyor da. Hadi bakalım. Şu bizi uğurlu yerimize geçelim. 120 M oldu. Yok mesela bunlar da çektik ya. Şöyle farklı kombinasyonlar deneyelim. Bu da yandı. Eyvallah kankam, teşekkür ederim, hoş geldin. Normale dönelim. Mavi trene harcanmaz kanka buna. Mavi trene niye harcayalım manyak? Her şey yanarsa koşarak uzaklaşıyorum yayından demiş. Bir şey olmaz kanki, ne olacak, giden 120 amına. Bir şey değil yani. Şöyle bir yer değiştirelim ya. Aleykümselam. Enox hoş geldin. Tam zamanlı pazarcıyım kanka. Şöyle bir de basalım bakalım bunu. Her türlü kombinasyonu denedik amına. P. Evet neymiş? Oldtakı denemeyin. Daha ama her şey bitmedi. Belki bu geçecek. Derken yandı. Neymiş? Oldtakı denemiyormuşsunuz. <laughs> Bak şimdi. Koydum, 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 koydum. Koydum, koydum, koydum. Yapıştırdım. Atar mısın? <laughs> Atar mısın? <laughs> Götümüze girdi. <laughs>